Merhabalar değerli izleyiciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan emekli maaşları için yeni düzenleme talimatını Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ile Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e iletti. İki bakanlık bir yandan çalışmayı yürütürken AK Parti grubu da meclise gelecek düzenleme için harekete geçti. Bu noktada en düşük aylıklarda başta olmak üzere emekliler için bir ara zam formülü gündeme geldi. Önümüzdeki Ocak ayında SSK ve Bağkur emeklileri bu yılın ikinci yarısında gerçekleşen enflasyon oranında zam, memur emeklileri de toplu sözleşme artışı ve enflasyon farkı alacak. Ancak bir iyileştirme de gündemde. Bu iyileştirme Ocak artışıyla birlikte yapılabileceği gibi öncesinde de hayata geçirilebilecek. Özellikle Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla konunun meclis gündemine gelmesi bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Bizler de gelişmeleri yakından takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzun beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.